Bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya bişini kekere mekere ekilen tarlaya bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya bişini kekere mekere ekilen tarlaya da bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Demiş ki porsuk, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere ekilen bozala bozbaşlı pis porsuksun? O da demiş ki, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere ekilen bozala bozbaşlı pis porsuksan, ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere ekilen bozala bozbaşlı pis porsuk demiş. Zor mu sizce? Diksiyon dersimizde çok güzel tekniklerle bülbüller gibi şakıyabilirsiniz. Aynı şimdiki gibi. Diksiyon dersimizde muhteşem atölyelerle birlikteyiz.